Evet.
Radıyallahu anh Efendimiz'den de bir sözle duaya geçelim. Çünkü malum on yedi Ramazan, on sekiz Ramazan'da bir hançer yarası alıyor oruçluyken mescitte.
Allahu Ekber.
Sonra aldığı yarayla beraber birkaç gün sonra şehadet şerbetini nuş ediyor. Onun müthiş bir sözü var. Belki hocamın müsaadesiyle, hocamın huzurunda konuşmaya haya ederim.
Estağfurullah.
Ee, hep senelerdir kendisinden istifade ettiğimiz bizim can abimiz Mustafa Hocam. Allah hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin, ilmini müjdat eylesin, bizden de istifade etmeyi nasip eylesin. Hazreti Ali Efendimizin çok güzel bir sözü var. Cahillerin kalpleri dillerindedir.
Hmm.
Alimlerin dilleri kalplerindedir. Hem duaya işaret ediyor, hem konuşmanın dikkat edilmesine.
Amin.
Hocam bir büyüğümüz olarak bu güzelliklere de vesile olsun diye şöyle bir duamızı da efendim sizler bulunduğunuz yerde amin deyin. Ben deniz mikrofonlar falan olduğundan duayı dinlerken ben burada amin diye çok bağırırsam evinizde çok ses olur diye bağırmıyorum. Yoksa amin, <laughs> amin diye bağırmak istiyorum. Konuşma, o, o şekilde duaya iştirak etmek istiyorum. Hocam burada dua ettiği zaman sizin amin denem, demeniz inanın ki duaların kabulüne vesile olacaktır. Buna inanarak lütfen amin diyelim. Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar.
Amin.
Ya Azizu ya Gaffar, ya Celilu ya Cebbar.
Amin.
Ustur uyubena, vafir zunubena, verham mevtana, veşfi merdana, vagdı duyunena ya ilahel alemin.
Amin. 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 Amin.
Rabbena fir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yegumul hisab.
Amin.
Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Bizleri ve evlatlarımızı vatana, millete, memlekete, dini İslam'a, ümmeti Muhammed'e ve insanlığa hadim eyle.
Amin.
Etrafına zarar verenlerden değil, fayda lütfedenlerden, fayda dağıtanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayrun nas men yenfa'un nas hadisi şerifinin sırrına uygun yaşamamızı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab kazançlarımıza feyiz bereket ihsan eyle.
Amin.
Hanelerimize huzur saadet ihsan eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün geçmişlerimizle ve bizden sonra ahirete gelecek yakınlarımızla cennette bir araya gelmeye muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabrimizden kalktığımızda kitabımızı sağ taraftan alanlardan eyle.
Mizanda sevabı ağır gelenlerden eyle.
Amin.
Sıratı karşıya hızla geçip cennette cemalini görenlerden eyle.
Amin.
Yaklaşan kadirleri hakkımızda hayırlı mübarek eyle.
Amin. Amin ya.
Bayramımızı bayram olmaya muvaffak eyle. Bu bayramları kullanarak büyük bayramı kazanmamızı nasip eyle.
Amin ya Erhamer Rahim. Amin. Amin.
Başta Efendimizin ruhu olmak üzere bütün geçmişlerimizin, amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.